Milli araya Sakaryaspor'u yenerek lider giren Kocaelispor yarın evinde oynayacağı Bandırmaspor maçı hazırlıklarını tamamlayarak Burunga tesislerinde kampa girdi. Yaklaşık on beş günden beri teknik direktör Ertuğrul Sağlam yönetiminde Bandırmaspor maçına hazırlanan Yeşil Siyahlıların hedefi en yakın rakiplerini yenerek puan farkını dörde çıkartmak. Kocaelispor Teknik Direktörü Ertuğrul Sağlam milli arada Bandırmaspor maçına çok iyi hazırlandık. Takım olarak Bandırmaspor maçına hazırız. Hedefimiz ligdeki en yakın takipçimizi yenip puan farkını arttırmak dedi. Kocaelispor yarınki zorlu Bandırmaspor maçına Gökhan Değirmenci, Ahmet Oğuz, Aorona Pindongaye, Tarkan Serbest, Muharrem Cinan, Josip Vukovic, Yusuf Cihat Çelik, Pedrinho, Barış Alıcı, Ray Mendes ve Olcan Çağlayan on bir ile çıkması bekleniyor.
Desteğini göster. Siyah, siyah, siyah. Haydi. Hani destek bak çok uzaksınız.
Yarın Yıldız Entegre Kocaeli Stadyumunda saat on dokuzda oynanacak olan Kocaelispor Bandırmaspor maçını Ankara Bölgesi Üst Klasman Hakemi Kadir Sağlam yönetecek.
Hey, Haşim geliyor. Hey, bir dakika, bir dakika. Hey, hey, hey.